Değerli Aydınlık T V izleyicileri, İlkin Başar Özal hocamızla birlikteyiz. E, programımızın ikinci bölümünü şimdi sizlere sunuyoruz. Bu programda ilk olarak Alman-Sovyet İttifakı'nı konuşacağız. E, hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, ben ilk olarak şununla başlamak istiyorum. Oldukça garip gelen, şaşırtıcı gelen bir konu Alman-Sovyet İttifakı. Almanya can düşmanı olan Sovyetlerle neden ve nasıl anlaştı ve Sovyetlerin bu anlaşmanın imzalanmasındaki çıkarını, Almanların da çıkarını tabii bize anlatabilirseniz çok seviniriz.
Tabii memnuniyetle. Ee, şimdi bin dokuz yüz otuz dokuza geldiğinizde hem Batı demokrasilerinin hem de Almanya'nın istikrarsız bir uluslararası durum için adeta destek bulmak ümidiyle Sovyetler Birliği'ne bakmaya başladıklarını görüyoruz biz. Yani İngilizler ve Fransızlar e, adeta Hitler'i doğru yola döndürmek için Sovyetler Birliği'ni kullanma olasılığı üzerine ciddi ciddi düşünüyorlar. Bu bir gerçek. Ve Sovyetler Birliği'ne bakarsanız on yedi Nisan bin dokuz yüz otuz dokuzda mesela Doğu Avrupa'da kalan devletleri güvence altına alacak ve üç devletin herhangi birinin Almanya tarafından saldırıya uğraması halinde askeri yardım sözü verebilecek bir üçlü ittifak öneriyor. Fakat Batılılar önce tereddüt ediyorlar ancak yirmi beş Mayıs'ta, yani bu tekliften yaklaşık bir aydan biraz daha uzun bir süre sonra İngiliz Başbakanı Chamberlain müzakerelere başlamayı kabul ediyor. Fakat Batı'da bilinmeyen bir şey var. Hitler e, rejiminin bariz biçimde Marksizm karşıtı olmasına rağmen Sovyetler Birliği ile bağlantı kurmaya karar vermiş durumda aslında. Yani bir ticaret anlaşması olasılığı üzerinde e, duruluyor. Hatta Moskova'daki Alman Büyükelçisi otuz Mayıs'ta siyasi bir ittifak için müzakerelere başlamak üzere yetkilendiriliyor. Şimdi her iki tarafla yapılan eş zamanlı müzakereleri var Sovyetlerin. Aslında hiçbir tarafa tam anlamıyla güven duyamıyor Sovyetler. Yani ne İngiltere, Fransa tarafına ne Almanya tarafına. Şimdi e, batılı güçlere baktığımızda aşağı yukarı e, Ağustos ayında Sovyetler Birliği'ne e, Amiral e, Sir Drax başkanlığında bir heyet e, yolluyorlar. Ama bu heyet geldiğinde bile anlaşma ihtimali aslında çok az. E, iki taraf aşağı yukarı bir on güne yakın, yani yanlış hatırlamıyorsam on iki yirmi bir Ağustos tarihleri arasında bir askeri işbirliği ihtimalini tartışıyorlar. Fakat e, İngiltere ve Fransa e, Kızıl Ordu'nun Polonya topraklarından geçmesine izin verme konusunda Polonya'yı ikna edemiyorlar. Polonyalıların oldum olası çünkü Ruslardan öyle bir tedirginliği hep olmuştur. Bu durumda Stalin ne yapıyor? Rakip diktatör, hatta ideolojik düşman olan Adolf Hitler'le bir anlaşmaya vardığı takdirde Sovyetler Birliği'nin savaştan daha kolay kaçınabileceğine karar veriyor. Yani Sovyetlerin de çok arzu ettiği bir şey değil harbin içerisinde patanarak girmek. Açıkçası onun da öyle bir tedirginliği var. Şimdi ne olacak? Şimdi iki diktatörün birbirleriyle çatışmaya girmemeklerinde ortak bir istekleri var. Bu o dönemde çok açık. Hitler bin dokuz yüz otuz dokuz Ağustos'unun sonlarında e, işgalini planladığı bir sonraki kurbanı olan Polonya'yı e, izole etmek için e, Sovyet tarafsızlığına ihtiyaç duyuyor. Şimdi e, Polonya tabii çok özel bir yerde. Yani ona şimdilik girmiyorum. E, o, o yapılanmayı daha net bir şekilde o Polonya'ya girme evresinde falan değerlendirmek lazım. Şimdi böyle bir ihtiyacı var Sovyet tarafsızlığına Hitler'in. Ne olacak? Stalin, e, taraftan da Stalin'e bakıyoruz. Şimdi Sovyetler Birliği'nin bir Avrupa Savaşı'na sürüklenmeyeceğinin garantisini istiyor. Ve Alman Dışişleri Bakanı von Ribbentrop e, Ağustos ayı başlarında anlaşmanın e, mümkün olabileceği sinyalini veriyor Berlin'e. Ve on bir Ağustos'ta mevkidaşı Molotov da benzer bir istek gönderiyor. Ve e, on yedi Ağustos'ta dolayısıyla e, Ribbentrop'un Berlin'e göndermiş olduğu sinyali olumlu karşılayınca Berlin bu Moskova'ya gidiyor. Moskova'dan da benzer bir istek geliyor. Yani bir nevi ortak çıkarlarda bir araya gelme durumuyla karşı karşıyasınız. E, on yedi Ağustos'ta da bir saldırmazlık antlaşmasının taslağı hazırlanıyor. Ya açıkça şöyle bir şey söyleyeyim size. Yani e, neredeyse Polonya'nın işgali bir hafta uzaklıktayken, öyle bir e, metafor kullanalım. E, Hitler kişisel bir mektupta Stalin'e başvurup diyor ki e, Ribbentrop'un Moskova'ya gitmesine ve anlaşma imzalamasına izin verir misiniz? Yani orada yapılsın anlaşma. Stalin de kabul ediyor. Ribbentrop Moskova'ya geliyor. Ve şöyle söyleyeyim size. Geldiğinde hani Ribbentrop gözlere inanamıyor. Herhalde biz orada olsaydık biz de gözlerimize inanamazdık. Çünkü e, Sovyet başkentine adam e, indirilip de başkentin içerisinde gezdirilirken e, her yer svastika afişleriyle dolu. Yani gamalı haç dolu her yer. Yani neredeyse Berlin'de yürüyormuş gibi bir hissiyat içerisine giriyor. Hatta şey Molotov'a şey der. E, aynı eski parti yoldaşları arasında olmak gibi e, bir şeyi bu bana yaşattınız. Teşekkür ederim falan der adam. Yani inanılmayacak derecede şeye dönüşmüş vaziyette. Adam çok etkileniyor olaydan. Şimdi toplantı sırasında herkes kırk yıllık dost gibi bu arada. Haritalar açılıyor. Gelecekteki sınırlar üzerine konuşuluyor. Stalin Polonya'nın paylaşılma hatlarının belirlenmesi sonrasında hararetli Ribbentrop'un elini sıkıyor. Yani bayağı adamlar karar vermişler. Yani kim ne yapacak, ne edecek. Şimdi birkaç saat böyle süren ateşli tartışmalardan sonra da antlaşma metni yani aşağı yukarı yirmi üç Ağustos hazır. Ve Sovyet-Alman Saldırmazlık Paktı işte e, o gün e, Alman Dışişleri Bakanı e, Ribbentrop'la Sovyet Dışişleri Bakanı Molotov arasında imzalanıyor. Yalnız o imzalanmanın bir fotoğrafı vardır. Ve imzalar atılırken arka planda gerçekten içten gülümseyen bir Stalin görürsün. Yani e, adam bana hep şeyi hatırlatır. Hani Chamberlain uçaktan inip de size barışı getirdim diye sallıyordu ya elinde şeyle. Stalin'in de öyle bir tavrı var. Yani tamam ben de Sovyetleri savaşın dışında tuttum. Hani bir şeyler de elde ettim tarzı bir yaklaşımı var açıkçası. Şimdi yalnız bir de şu var. Arada bir de gizli protokol var. Bu da Doğu Avrupa'nın nüfuz alanlarına e, bölünmesi demek. Yani baktığınız zaman e, Finlandiya, Estonya, Letonya ve Polonya, Romanya'nın bir kısım e, parçaları Sovyetler Birliği için ayrılmış vaziyette. E, Litvanya ile Polonya'nın diğer tarafları ise Almanlara verilmiş vaziyette. Ayrı bir ticaret antlaşmasıyla bol miktarda petrol, gıda, ham madde e, bir bakıma Almanya için güvence altına alınıyor. Ve e, şu çok önemli, Nazi-Sovyet Paktı dünya çapında yankı buluyor. Yani bazıları bunu zor yürüyecek bir evlilik olarak nitelendirilir. Bazıları İngiltere ve Fransa'nın yapamadığını Moskova'nın yaptığını, yani Alman tehdidinin bertaraf edildiğini düşünüyor. Yani biraz evvel dedim yatıştırma politikası diye. E, o, olay bu aslında. Yani e, dolayısıyla bu bertarafın ortaya çıkması. E, Amerikalı e, komünistler bile e, büyük bir mutluluk içerisindeler. Yani e, Stalin'in Almanya ile saldırmazlık antlaşması ilişkin müzakerelerin en önemli yanı e, bunun heyecanla karşılanması falan diyorlar. Şimdi Hitler pakttan memnun çünkü Batı müdahalesi tehlikesini atlatmış olduğunu düşünüyor açıkçası. İngiltere ve Fransa'nın Sovyet yardımı olmadan Polonya'yı savunmaya cesaret edemeyeceğine inanıyor. Ve Hitler kendinden emin bir şekilde e, davranmaya başlar. Hatta komutanlarına şöyle der. E, düşmanlarım küçük kurtlardır. Ben onları Münih'te gördüm. Yani o Chamberlain'in falan yapmış olduğu şeylerde artık onlardan bir iş çıkmayacağını düşünen birisi. Şimdi paktın öbür tarafı, hani Ruslar ne bekliyor diyordunuz. Stalin de memnun. Çünkü Sovyetler bile artık savaştan uzakta. Üstelik bir Avrupa çatışmasında e, kalan parçaları toplayabilecek, Avrupa'da komünizmi yayabileceği bir alan elde etme düşüncesinde. Ya Stalin'e göre pakt zorunlu diplomatik e, gerçekliğin bir sonucu. Yani Hitler için ise alaycı hesaplanmanın bir parçası açıkçası. Hatta birkaç, birkaç hafta sonra parti liderlerine kendisi için uygun olduğunda doğuya döneceğini söyleyen Hitler'le karşılaşıyorsunuz. Ve propaganda şefi e, Goebbels'in dediği gibi yani Hitler için komünizm bir numaralı düşman. Dolayısıyla bu yapılanmanın içerisine baktığımızda gözlemleyebildiğimiz şey bu. Yani e, Rusya için niye önemli? Çünkü Stalin bir, ülkesini savaşın dışında tutabileceğini düşünüyor. Hani ben onu rahatlatırsam aslında Stalin'inki daha e, elle tutulur bir yatıştırma politikası, öyle söyleyeyim size. Daha fazla şey veren ama karşılığında da bir şeyler almış. Yani Stalin hem e, ülkesini savaşın dışında tutabiliyor, iki hem de Doğu Avrupa'da e, yayılabileceği ortamın üç aşağı beş yukarı sanal da olsa harita üzerinde çizgisi çizilmiş vaziyettedir. Dolayısıyla bu iki tarafın da e, birbirini rahatlatacak bir pakt aslında. Hani zoraki bir evlilik zor bir evliliktir ama en azından e, o anda Stalin'i ve Hitler'i rahatlatan bir evliliktir. İkisinin de e, çıkarları bir noktada uyuşuyor. Tabii dış politikada e, biliyorsunuz e, düşmanımın düşmanı dostumdur muhabbeti vardır ve ebedi dostluklar değil ebedi çıkar ilişkileri vardır. Bu da çıkar ilişkisi üzerine kurulmakta olan biraz daha hukuksal boyutta e, kesinleştirilmiş olan aslında bir e, anlaşma metni. Onun dışında da başka bir şey değil.
Teşekkür ederiz hocam bu açıklamanız için.
Rica ederim.
Ee, şimdiki sorum da aslında bununla bağlantılı olacak. Yani Almanya can düşmanıyla anlaştıktan sonra e, herhalde kendini biraz daha güvende hissediyor. Siz de öyle anlattınız. E, ve Polonya'ya girmek üzere, Polonya'yı işgal etmek üzere planlar geliştiriyor. Peki bu noktada Hitler'in savaşı istediğini söyleyebilir miyiz? Yani Polonya'yı işgalin kolay olacağını ve İngilizlerin yine taviz vereceğini mi düşündü? Ve buna ek olarak Polonya mizanseni, kitabınızda böyle ifade etmişsiniz.
Evet.
Polonya'yı işgal mizanseni Almanların savaş başlatma tarzı mı? Genel olarak böyle bir savaş başlatma tarzlarından söz edebilir miyiz? Polonya mizanseninde olduğu gibi.
Şimdi açıkça şöyle bir şey söyleyeyim. E, bu sadece Almanlara özgü bir hareketlik. Yani en son söylediğiniz için en başta onunla başlayayım izin verirseniz. Bu aslında e, Almanlara özgü bir şey değil. Bu genellikle e, kendini savaş çıkarmada haklı olarak göstermek için hemen hemen herkesin yaptığı bir savaş hilesi. Yani nedir? İzin verirseniz onunla başlayayım önce. Ki ondan sonra da neden e, Hitler'in böyle bir şeye doğru gittiğini biraz daha flashback yaparak e, çıkartalım. Şimdi bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzdayız ve Polonya-Almanya sınırından çok ciddi silah sesleri yükseliyor. E, Alman askerleri sınırı belirleyen o bariyeri ortadan kaldırıyor, süratle ilerlemeye başlıyor. E, bu aslında Alman Silahlı Kuvvetleri'nin üst düzey komutanları tarafından Nisan ayında, Nisan bin dokuz yüz otuz dokuzda e, Hitler'in emirleri üzerine hazırlanmış olan Beyaz Durum diye adlandırılan plan bu. Yani Polonya'ya karşı savaş Hitler'in aslında başlangıçta beklediği bir çatışma değil. Hani e, bu Münih'ten sonra Polonya'nın Alman nüfuz alanına çekileceği varsaymış vaziyetteydi. Bu olmadı. Aslında bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz günü yaşananlar Ocak ayının başından beri süregelen bir dizi gelişmenin sonucu. Ne oluyor? Ee, Ocak bin dokuz yüz otuz dokuzda Polonyalılarla e, masaya oturuyor Hitler. E, şimdi Münih Antlaşması'yla Çekoslovakya topraklarının kendisine bağlanmasını başarmıştı ya. E, burada İngiltere ve Fransa dize gelmiş gibi görünüyor. Bu kez masada karşısında oturan sadece Polonyalılar var. Ve aslında Hitler'in isteği bin dokuz yüz on dokuz yılı öncesine dönmek. Yani Danzig ve Silezya'yı geri istiyor. Ve Danzig limanı o büyük savaş, yani Birinci Dünya Savaşı sonrasında kurulan Polonya'nın denize ulaşmasını sağlamak için e, Milletler Cemiyeti'nin gözetiminde bu ülkeye devredilmiş bir alan. Silezya'da zengin sanayi bölgeleri olan bir yer ve otuz, bin dokuz yüz on dokuzda o da yapılan bir halk oylaması sonucu Polonya'ya verilmişti. Hitler bu bölgelerin statülerinin yeniden belirlenmesini arzu ediyor. Kendi deyimiyle buralar bin dokuz yüz on dokuz öncesine dönmek zorundadır diyor. Ve e, Polonya temsilcileri bu konuda taviz vermeyi reddediyorlar. Ve e, ilginç olan şey şu, e, bir olay görüyoruz biz burada. Bu Çekoslovakya'nın ve aslında e, Avusturya'nın biraz gölgesinde kalmış bir olaydır. Ya yirmi iki Mart bin dokuz yüz otuz dokuzdasınız. E, Litvanya'da e, bir tercih var. Yani Litvanya Memel şehrini Almanya'ya bırakıyor. Ve Nisan başında Polonya ile ilgili saldırı planlarının hazırlanmasına başlayan bir Hitler, yirmi sekiz Nisan günü hem İngiltere ile imzaladığı donanma antlaşmasını hem de Polonya ile bin dokuz yüz otuz dört yılında yapılmış olan saldırmazlık paktını feshettiğini açıklıyor. Şimdi bakın bu küçük detayları bir araya getirdiğiniz zaman aslında büyük bir resmin e, flu kalmış olan taraflarını da görmeye başlıyorsunuz. Ne olacak? Mesela bu feshetme planı açıklandı ya, feshetmeyi açıkladı ya, e, Fransız ve Polonyalı subaylar Mayıs ayının başında askeri yardımlaşma konusunda görüşmeye başlıyor. E, yani bu Berlin'de rahatsızlık yaratıyor. Aynı Ren bölgesi, Avusturya, Sudeten vakalarından önce olduğu gibi Hitler şüphe içerisinde olanları e, ikna etmeye bir kez daha başarıyor. Yani İngiltere'nin ve Fransa'nın daha önce yaptıkları gibi gelişmeleri protesto edeceklerini ama müdahale edemeyeceklerini savunuyor. Ve Nasyonal Sosyalist Parti'nin ileri gelenleri ve ordu komutanlarının bir kısmı da buna inanıyorlar ve bir kısmı da hani inanmasa bile kabullenmek zorunda kalıyorlar. Ve Sovyetlerle biraz evvel konuştuğumuz pakt imzalandıktan sonra ise riskin daha da azaldığı konusunda herkes hemfikir vaziyette. Ancak şu var, pakt imzalandıktan iki gün sonra e, İngiltere ve Fransa bir saldırıya maruz kaldığı takdirde Polonya'nın yanında olacaklarını duyuruyor. Şimdi işin ilginci bu. Diğer tarafta Almanya ile bir pakt imzalamış olan Mussolini, ki biliyorsunuz Hitler ve Mussolini çok yan yana gezmeyi seven, birbirlerinden çok hoşlanmayan tipler ama yani e, duruşları aynı, tavırları aynı, istekleri aynı. O yüzden yan yana olmak onlar için bir avantaj. Mussolini e, Hitler'le imzaladığı pakta rağmen İtalya'nın bir savaş durumunda olaya dahil olmayacağını, kenarda bekleyeceğini söylüyor. Bakın bu İtalya'nın her iki dünya savaşındaki enteresandır aldığı ilk karar hep budur. Yani İtalya taraf değiştirir ya Birinci Dünya Savaşı'nda. Aslında e, İngilizlere karşı kurşun sıkarken dönüp Almanlara kurşun sıkmaya başlamıyor. İtalya harbe girene kadar tarafsız kalmıştır.
Bir itilaf devleti olmasına rağmen bin dokuz yüz on dörtte başlayan harbe girmemiştir. bin dokuz yüz on beşte girer, girdikten sonra kurşun sıkmaya başlar. O tarihe kadar pakta rağmen tarafsız görünür. Burada da aynı şeyi yapıyor Mussolini. Eğer diyor bir harp başlayacak olursa açıkçası diyor ben bu olaya dahil olmayacağım. Kenarda beklerim diyor. İşte sizin de sorunuzda bahsettiğiniz tereddüt, Hitler'deki tereddüt bu noktada. Yani e, o ortamın içerisinde Hitler'in e, mücadeleye girebilmek için e, Bismarck'ın lafını asla unutmamıştır Hitler bakın. Ne Hitler ne yanındaki subayları. Almanya bir ova üzerine kuruludur. Birden fazla cephede mücadele ederse başarılı olamaz. Yani bu ister doğu batı olsun, ister doğu güney olsun, gücünü bölmeden darbeyi bir yere vurup ondan sonra dönüp başka bir yere vurması gerekiyor. Şimdi şu da var. E, İngiltere ve Fransa, Polonya bir Alman saldırısı olduğu takdirde artık gerçekten savaşmak niyetinde olduklarını göstermiş vaziyetteler. E, İtalya'da tarafsızlığını korursa e, o takdirde üç devlete karşı Almanya tek başına kalıyor. Hitler de yirmi altı Ağustos günü Polonya işgalini resmen erteliyor. Ve e, Ağustos ayının son safhasında savaşı önlemek için bir dizi diplomatik girişim başlatılıyor. Yani Hitler İngilizlere büyük bir barış teklifinde bulunuyor. Çok ilginç yani e, bu teklif İngiliz İmparatorluğu'nun savunmaya yardımcı olmayı bile kapsıyor. Yani beraber olalım ben savunayım bile diyor. Hatta şey Hermann Göring'in yakın bir dostu vardır, e, Delarus. E, Londra ve Berlin arasında mekik okuyarak Almanya'nın Polonya ile ilgili çeşitli tekliflerini ilgililerin dikkatine sunuyor. Fakat ok yaydan çıkmış yani bu, bu tür denemeler artık bir tür hayalden başka bir şey değil. Ve Hitler Danzig ve Polonya kolonileri ile ilgili isteklerine Polonya'nın daha önce yaptığı gibi bir red cevabı e, aldığını görüyoruz. Zaten Hitler de artık kabul etmelerini istemiyor. Ve Berlin hızlı davranarak e, İngiliz ve Fransız desteğini baltalamayı başarıyor ve işgal tarihi yeniden bir Eylül olarak e, saptanıyor. Başka bir erteleme olmayacak ve müttefiklerin geri sayım, e, geri adım e, atmasını düşünüyor, temenni ediyor, kendisi de geri sayımın içerisinde. Şimdi önemli olan nokta burada şeye geliyoruz. O Polonya'daki bahsettiğiniz mizansene. Şimdi Hitler için nokta şu. E, Almanya'nın olası bir çatışmada saldırgan görünmemesi lazım. Yani şu ana kadar her yeri anlaşmayla almış. Fakat Almanya'nın içerideki diye adlandıran, yani içerideki ötekileri bitmiş vaziyette. Totaliter rejimin ayakta durabilmesi için mutlaka bir ötekine ihtiyacı vardır. Yani bir ötekiyi bitirir, başka bir öteki yaratırsınız. İçeride öteki kalmayınca dışarıdaki ötekilere dönmeye başlar. İşte nedir? Hani sizin sisteminizi baltalamaya çalışan bazı tipler vardır. Dış dünya sizin büyümenizi istemiyordur. İçeride mutlaka onunla beraber çalışan birileri vardır. Hep bir öteki, öteki, öteki olmak zorunda. Hitler bin dokuz yüz otuz dokuza geldiğinde içeride öteki bırakmadı zaten. Yani muhalefet gitti. Ee, kendini Aryan ırkın en te- Aryan ırk olarak görüp sistemin en tepesinde gören Almanlar aşağı kabul ettikleri herkesi zaten toplama kamplarına sokmuş vaziyetteler. Herkes e, Nazi Almanya'da. Öyle ya da böyle. Yani görünüyor belki ama yüzde seksen Nazileri destekliyor. Başka türlü bu iş olmayacak. O zaman e, bu pozisyonun içerisinde ötekiyi yaratırken, mücadeleye giderken dünyayı da saldırgan görünmemesi gereken bir tavırda olduğunu düşünüyor. Mesela Çekoslovakya'da Sudeten bölgesiyle alakalı eğer kendisine verilmeseydi orada saldırgan olmayı düşünüyordu. Hakikaten böyle bir şey vardır. Yani Çekoslovakya'da bir harbi istemiştir. Fakat Polonya'yla bu aşamaya geldiğinde saldıran taraf olmak istemiyor. Çünkü orada elini güçlendirmek istiyordu. Burada zaten eli güçlü. Bu gücü kaybetmemek, özellikle de çevredeki ülkelerin birdenbire kendisine dönmesini sağlamak için mutlaka Hitler'in üçüncü Reich'ın savaş için meşru bir sebebi varmış gibi görünmesini sağlamak şart. Bunun için de bir mizansen hazırlanıyor. Nasıl? Nazi S S birliklerinden seçilmiş bir müfreze Polonya sınırından içeriye sızıyor. Polonya üniformaları giyiyorlar ve otuz bir Ağustos gecesi Polonya sınırındaki bir Alman radyo istasyonuna saldırıyor. Bu sırada e, toplama kamplarındaki bazı mahkumlar öldürülüyor. Bunların cesetleri getiriliyor. Almanya e, ordu üniformaları, yani Alman üniformaları giydiriliyor kendilerine ve saldırıda öldürülmüş Alman askerleri olarak basına tanıtılıyor. Ve bu beklenmedik saldırıya misilleme olarak bir sonraki sabahta Alman birlikleri Polonya sınırından içeri giriyor. Ve Hitler nihayet kendince, bu husus çok önemli, kendince kısa süreli belgesel, bölgesel bir savaşa kavuşuyor. Ama aslında bu başlayan İkinci Dünya Savaşı. İlk kırk sekiz saatte yaşananlar İngiltere ve Fransa'nın olaya dahil olmayacağını düşünen Hitler'i doğrular nitelikte. Fakat Polonya'ya olan bağlılıklara rağmen İngiltere ve Fransa bir Eylül'de başlayan Alman işgaline aynı gün savaş ilanına cevap vermiyorlar, biliyor musunuz? Normalde vermeleri lazım. Ne oluyor? İngiltere üç Eylül sabahı, Fransa'da aynı gün akşam üzeri Almanya'ya savaş ilan ediyor. Şimdi Hitler'in burada korkusu bu iki savaş ilanından sonra Polonya ile uğraşırken arkada açılmış olan cephede ne olacak? Buna funny war, yani garip savaş deniyor. Ben ama kuru sıkı savaş demeyi tercih ediyorum. Bakın üç Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz ile on Mayıs bin dokuz yüz kırk arasında aslında İngiltere, Fransa savaş halindeler. Ama Almanya, Belçika, Lüksemburg ve Hollanda üzerinden Fransa'ya girinceye kadar bu devletler birbirlerine kurşun atmıyorlar. Arada garip bir şey var. Yani savaştasınız ama adamla çatışmıyorsunuz. Devletlerin arasındaki tek çatışma e, Arjantin civarlarında zannediyorum e, River Plate deniz muharebesi. Onun dışında bir çatışma yok. on Mayıs'ta Hitler batıya döndüğü zaman iş başlıyor. İşte burada kısacası tedirginlikten kasıt iki cephede birden mücadele durumunun ne olacağı ve e, bir nokta var. İzin verirseniz onu da hemen kısaca ifade edeyim.
Buyurun.
Almanların bin dokuz yüz otuzlarda yapmış olduğu planlamaya göre bunlar bir silahlanma planı başlatıyorlar. Dört yıllık bir plan. Bu planlanmaya göre aslında e, Almanya'nın harbe gireceği tarih bin dokuz yüz kırk iki. Yani bin dokuz yüz kırk ikide Guderian'ın istediği kadar e, Panzer'i, e, Göring'in istediği kadar Luftwaffe'siyle destekleyen uçağı ve Dönitz'in e, istediği kadar denizaltısı olur. Bakın harbe girildiği anda ellerindeki hiçbir e, silah donanımdaki envanter olması gereken noktada değil. Hepsi aşağıda. Şöyle söyleyeyim, hani kabaca söylüyorum rakamları. üç yüz elli tane e, denizaltıyla bin dokuz yüz kırk ikide harbe girecek olan Dönitz'in elinde aşağı yukarı elli tane denizaltı. Bakın görev yerine gidiş, dönüş, görevdeki e, yani devriye turu, bakım, onarım, silah yüklemesi, teçhizat sağlanması, yakıt yüklemesi diye düşünürseniz o elli tane denizaltının aşağı yukarı beş ya da yedi tanesini siz operasyonel kullanabiliyorsunuz demek. Luftwaffe de aynı şekilde. Bakın uzun menzilli bombardıman uçağı yoktur Almanların harbe girdikleri. Kondor nakliye ve daha sonradan bombardıman uçağına devrilecek olan bütün versiyonları bin dokuz yüz kırk üçte devreye girdi. O yüzden adamların Blitzkrieg'i var. Yani atlama noktası yapacak. Tabii bu başka bir e, mevzuatın konusu aslında. Oraya çok girmiyorum. Ama işin içerisinde girildiğinde ki o tedirginliği yaratan şey Hitler'de bir tarafta İngiltere ve Fransa'nın evet yapmayacaklarını düşünüyor ama hep batıya doğru gözü kalıyor. Öbür taraftaki ordudaki üst düzey komutanları, yani Dönitz'ler, Guderian'lar, e, Göring hep onu dinleyen bir adam ama Rommel gibi o zamanlar biraz daha alt seviyede Rommel, yani Guderian'ın altında bu tip adamların söylemleri. Yani girersek ne yapacağız? Ancak girildikten sonraki e, hareketlilik ve savaşa getirdikleri e, hıza dayalı asimetri bambaşka bir yere doğru götürüyor. Dolayısıyla o tedirginlik de ortadan kalkıyor. Adam paldır küldür giriyor. Polonya'nın işini bitiriyor. Ondan sonra dönüyor şeye, e, Avrupa'ya. Ya Batı Avrupa'ya.
Hocam bu açıklamalarınız için çok teşekkürler. Şimdi Almanların savaş hazırlığının yeterlilik düzeyini de açmış oldunuz siz. Ee, ben tam olarak karşı tarafı sormak istiyorum. Yani müttefiklerin savaşa hazırlıklı olup olmadığını da anlatırsanız çok sevinirim. Ee, benim gördüğüm kadarıyla çok da hazırlıklı değiller.
Yani aslında şöyle söyleyeyim. E, tabii bunun için şeyi açmak lazım. Hani Blitzkrieg'i, işte içerisindeki olayların ne olduğunu falan filan anlatmak lazım. Ama size kısaca şöyle ifade etmemde fayda var. Şimdi bakın, Maginot hattını yapmış olan Fransızların e, uçak filolarını geliştirmek için özellikle yüksek devirli e, motorlar üretimi için e, devlet ihaleleri açmış olan İngilizlerin hani savaşa hazırlıklı olmama durumundan bahsetmek çok kolay değil. E, bu insanlar aslında olası bir mücadeleye karşı bir hazırlık sürecinin içerisindeler. Fakat e, Almanlar gibi savaşı e, kafalara takmış bir yapılanmada değiller. Yani Maginot hattı bile kendi içerisinde bir savunma ağırlıklı Fransa'nın var olduğunu göstermektedir. Tabii bu biraz da eski kafalılıktır. Bakın, müttefiklerin savaşa hazırlığında Almanlarla eşit düzeyde silahlara sahip olduğunu düşünseniz bile aslında müttefikler savaşa bir noktada hazır, fakat Alman stratejisinin yönlendirdiği yeni savaş türüne hazır değiller. Yani Avrupa'da kimse buna hazır değil. Açıkça söyleyeyim, Almanların bile belirli grupların dışında hazır olduğunu söylemek son derece güç. Bakın, klasik bir mantalitede küçük bir örnek vereyim. Kuzey Afrika'ya çıkmış olan Rommel'e on beş günde alması gereken hedefler belirtilip objektifler verilmiştir. Rommel burayı üç günde alıyor. Ve lojistik destek hattı olmasını gereken e, yerden olacağı yere kadar ki mesafesi uzuyor, süresi kısalıyor. Yani adam elli altmış kilometre gideceği yerde yaklaşık bin beş yüz kilometre gittiğinde sizin arkadan gelen lojistik ve ulaştırma birimleriniz buna hazır değil. Yani Almanlar bile kendi hızlarında hazır değiller. Yani müttefiklerin savaşa envanter olarak hazır olmadıkları belirli bir noktaya kadar doğru. Ama hazır olsalar bile Hitler'in ve e, komutanların ortaya koyduğu Yıldırım Harbi'nin stratejisine ve şunu söyleyeyim size, bakın neden Yıldırım Harbi? Çok kısa. Sizin e, bir başarı kazanmak için karşı orduyla girdiğiniz mücadele bir asimetri yaratmanız gerekmektedir. bin dokuz yüz otuz dokuzda aslında Alman ordusunun yarattığı asimetri, zırhlarının, uçaklarının, tüfeklerinin, toplarının, evet teknolojik olarak iyiler. Fakat aşırı iyi olması değil. Bunların kombine bir şekilde çok hızlı kullanılmasıdır. Yani Alman asimetrisi kombine ve hız üzerine kurulu bir asimetridir. Ve dikkat edin, momentumu kaybettiği yerden itibaren de Almanlar yenilmeye başlar. Nerede kaybederler? Stalingrad, Moskova, Leningrad. Kuşatmadır. Hız kesiliyor. Öyle olunca da sistem içe doğru dönmeye başlıyor.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ben şimdiden çok heyecanlandım.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki bölümümüzde e, Alman savaş planlarını ve yeni savaş doktrinini, Yıldırım Harbi'ni konuşacağız. E, saydığınız cephe isimleri ayrıca heyecanlandırdı. E, onların hepsini sizden dinleyeceğimiz bölümlerimizde yakında yayında olacak. Tekrar teşekkür ederim hocam.
Ben çok teşekkür ederim. Dinleyen herkese de saygılar, sevgiler. Size de iyi çalışmalar temenni ediyorum.
Sağ olun hocam. Saygılar bizden. Görüşmek üzere.